Siz kimsiniz ve neden bu kadar tatlısınız?
Sevgilinin yediği lollipopu yer misin?
Yerim. Ben yerim.
Ben de yerim.
<laughs> Ben yerim.
Vallahi direkt ben çok çok yapar, evet.
Problem yok. Sakızını çiğnemiştim <laughs> Problem yok.
Sevgilinin ter koksa tiksinir misin?
Yok, ondan da eksiğim.
Ben tiksinmem bu arada ya. Yani hayır oğlum, bu insanlık hali ama aşkım derim deodorant var.
Ya defol.
Bak <laughs> burada var deodorant, burada var.
<laughs>
Kız çok tatlı gülüyor. Ben niye gülüyorum lan?
Öyle bir şey söylersen bir daha yanına gelmem.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Çok çok büyük şey olurum bu arada.
<laughs> Sevgilinin diş fırçası dişlerini fırçalar mısın?
Gelmem yani. Fırçalarım. Sen fırçalamazsın.
Abi ben diş fırçası, benim çok takıntım var ona.
<laughs> Ben fırçalarım.
Benim ona çok takıntım var.
Ben fırçalarım.
<laughs> Sevgilinin çıkardığı pis çorabı giyer misin?
Onu giymem.
Ben giyerim abi.
Onu
Gitmeseydi biz. Ne zaman baba ne zaman. Neyse benim de yatağımın yanında priz var.
niye giymem? Ben kendimi böyle yarım saat giysem kendi geri giyemem.
Ben giyerim.
Çıkardığımı giyemem.
Ben giyerim.
Ayağımda kalsa giyerim <laughs> ama ayağımdan çıkardığımı giyemem.
Yok. Ben seninki hiç fark etmez. O ne olacak?
Belki temiz çünkü. <laughs>
<laughs> Aşk benim biraz kötü olabilir ya.
Sen bir hafta giyiyorsun.